Herkese tekrardan selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar oda kartında arkadaşımla Kar98 vs atacağım arkadaşlar. Şimdiden like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. PUBG Mobile'de ilk videom olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Kayıttayız değil mi bu arada? VS'ler bulunmuyor arkadaşlar. 10 gün 14 günde falan bir oda kartı buluyoruz zaten. Arkadaşlar PUBG Mobile'de de vs atmak isteyenler yorumlara yazabilir mi? Başlıyoruz bakalım, arkadaşım iddialı. Tümünü açmayalım şimdi. <laughs> Küfür müfür eder bu. Arkadaşlar M24 açıktaymış. M24 oynayacaktık. Dediğim gibi like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz ve bildirimleri açarsanız destek olmuş olursunuz arkadaşlar.
Team match, let's go.
Videolarımızdan da ilk haberdar siz olursunuz. Bombamızı salladık. Hadi bakalım. O bombayı boşa atmış galiba. Çok duvar yapıyor. Bak bak bak, bug yapıyor arkadaşlar.
First point for the red team!
Oo, güzel vurdu. Ama arkadaşlar yani ben kar oynayamıyorum. M24'ü daha çok seviyorum. Çok ama duvar yapıyor arkadaşlar. Böyle vs olmaz yani. Hani bir şey taktiği bu ama demiyorum şimdi.
Dead!
Apaçıkta çalışıyorum, adam duvar yapıyor yani.
Cover me!
Böyle vs olmaz. O zaman biz de duvar yaparız arkadaşlar. Duvara duvar. Bu lazer takıyor. Çok duvar yapıyor ya. Böyle vs atmam bu arada arkadaşlar kimseyle.
Killed!
Öldü.
Reloading!
Uf.
Expired!
Güzel. Arkadaşlar güzel duvar yaptım. Reload'umuzu atalım. Bir e-sporcu taktiği yapacağım arkadaşlar. Şimdi kendimi patlatıp yelek yenileyeceğim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar e-sporcular falan VS'ler de yapıyor bunu arkadaşlar. Yelek yenilemek için güzel bir şey. Bir arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geldik yine. Sonranın
Cover me!
Çok hareketli anlar.
Enemy down!
Yakaladım.
Reloading!
Arkadaşlar dediğim gibi VS isteyenler yorumlara VS istediğini yazıp bir de ID'sini bırakırsa PUBG Mobile'deki sevinirim.
No mercy! Cover me!
Mükemmel vurdum. Ne oldu lan? MS girdi. Ne oluyor? MS'i mi var bunun? Uf, güzel aldı. Ellerine sağlık. Lazer alacağım. Üstüne üstüne gideceğim.
Expired!
Bu ne lan böyle?
Reloading!
İnsan mıyım ben ya?
Nice shot!
<laughs> Lan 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 bomba attı. Arkadaşlar çok güzel alıyorum bu arada. Lan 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 önüme de atmazsın onu be. Oo güzeldi. Bizim foyamız duvar yaparken çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada dediğim gibi iç içe girdik ve reload atıyordum arkadaşlar. Bu ES kurallarına aykırıdır. Biraz ağladım.
Clear!
Silah alayım. Üstünü aldım arkadaşlar. Duvar yapacağım çünkü reload atmam gerekiyor.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killed!
Bak ya arkadaşlar burada bir taktik var. Onu yapmaya çalışıyor. Dur hatta yapabilirsem.
No mercy!
Bu adam taktikler yemez arkadaşlar.
Reloading!
Şuradan bir AVM falan yok mu ya? Buradan gelecek. Ölmen gerekiyor bu arada. MS'i var.
Target down! Cover me!
Lan harbi ben insan evladı değilim. Bak ya. Bak MS olduğu için arkadaşlar 2 saat reload atıyor. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmadıysanız ya açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi vurdum. Geliyor. Taktik yapacak arkadaşlar. O duvara tırmanacak. Tırmanmadı.
Kill!
O ne lan? Ben şurada reload atacağım.
Reloading!
Güzel vurdum bu arada. Bomba. O güzel aldı. Arkadaşlar bu arada şu ana kadar hiçbir VS'de yenilmedim. Onu da söyleyeyim. Sadece bir tane abi vardı, o yendi. O da arkadaşlar Kar 98 değildi. Demek AVM aldı. Yok, AVM yok.
Dead! Cover me!
AVM'si yok demek. Ama ben alırım.
Enemy down!
Tut bakayım. Şimdi eklentisiz Kar 98 nasıl oynanır? O ne lan? Arkadaşlar burada dediğim gibi like atıp abone olup bildirimleri açarsanız, bu dediğim için yaparsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Daha fazla VS videoları için de artı 20 like bekliyorum. O taktikler çok eskide kaldı.
Reloading!
Bak MS'i var galiba. Lan vuramadım.
Clear!
Hadi gidelim aşağı artık ya. Arkadaşlar güzel bir VS dönüyor.
Güzel vurdu. Helal olsun arkadaşlar gerçekten. Gerçekten helal olsun. Bu arada kayıtta izleme. Kayıt durursa çok üzülürüm yani.
No mercy!
Güzel vurdum. Çok mükemmel vurdum bu arada.
Cover me!
Uçmalı kırmalı şeyleri seviyorum bu arada. Tut lobi. Ay arkadaşlar burada Brawl Stars videoları çekiyordum hep. Bir kere PUBG çekeyim dedim. Ne yapıyor lan bu? Ağlıyor arkadaşlar dediğim gibi. Bayağı ağladı yani. Harbiden ağladı arkadaşlar. Arkadaşım diye şey yapmıyorum. Şu an videodayız, bir şey demek isterdim.
Kill!
Ama ben cevabımı maçta veririm. Ağladı yani. Ha dediğim gibi ben cevabımı her zaman maçta veririm. Öyle yaygara yok. Bak elinde M4 var şu an.
The blue team leads with 30 seconds left.
O M4 alsa ne yazar? O M4 alsa ne yazar? Arkadaşlar ağladı gördüğünüz gibi. Yani buna bir şey taktiği diyoruz. Arkadaşlar ağladı gördüğünüz gibi. Bu oyundan sonra da bir daha onunla oynamayacağım zaten. Hadi yat aşağı.
Blue team victory!
Ağlak seni. Ağlayan seni. Ağlak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ID'mi de gördüğünüz ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bu benim için yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Daha fazla vs video için artı 20 like bekliyorum. Bay bay.